Arkadaşlar merhaba, Soğuk Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir meze yapacağız. Meze tarifine geçmeden önce ben bu videoyu özellikle ev ortamında çekiyorum. Çünkü herkesin evinde kolayca ulaşabileceği bir meze tarifi yapacağız. Mezemizin ismi Sultan Ezme. Bunun için gerekli malzemeleri birazdan ben size göstereceğim. Arkadaşlar, bunun için gerekli malzemeler evimizde bulunan her türlü yeşillikten olabilir. Ben nane, yeşil soğan, dereotu, maydanoz kullanacağım yeşillik olarak. Ve bununla birlikte nar ekşisi, salça, bir bardak ayçiçek yağı, 2 kaşık irmik, 1 kaşık pul biber ve 2 çay kaşığı tuz ve isteğe göre siz isot biber de kullanabilirsiniz. Eğer acılı isterseniz, istemezseniz diğer şeylerle de yapabilirsiniz. Artı buna bir de eğer ilave etmek isterseniz kekik atabilirsiniz. Bu isteğe bağlı, damak zevkinize bağlı bir meze olacak. Arkadaşlar, şimdi meze yapımına geçiyoruz. Bu yeşil soğanları ben mümkün olduğunca ufak bir şekilde doğramaya başlıyorum. Doğradığımız malzemeleri bir kabın içerisinde hepsini birleştireceğiz. Bu kestiğimiz bütün malzemeleri bir kabın içerisine koyuyoruz. Malzemeleri doğrarken çok iri doğramamamız gerekiyor. Küçük olsun mümkün olduğunca. Benim yaptığım meze şu an 4 kişilik bir aile için. Siz isterseniz bunları daha çok malzemeleri yapabilirsiniz. Herkesin rahatça ulaşabileceği, evinde yapabileceği çok lezzetli bir meze olacak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşilliklerimiz hepsini doğradık. Hepsi bir kabın içerisinde. Şimdi mezenin yapılışına geçeceğiz. Ben önceden hazırladığım bir bardak yağı içine döküyorum.
Ve bunun için 2 kaşık salça. Biber salçası veya domates salçası da olabilir. Bunu da koyduktan sonra elimle bunu yediriyorum böyle. Bu ilk başta rengi hafif yeşile çalar ama beklediği an bu biraz rengi siyahlaşacak. Arkadaşlar, bunun içine irmik kullanıyoruz. İrmik hem yağı çekecek hem de biraz suyunu alacak. 2 kaşık kadar da irmik koyuyorum. Ve tekrar karıştırmaya başlıyorum. Bu arada damak zevkinize göre dilediğiniz gibi kekik atabilirsiniz. İçerisine ben ceviz şu an kullanmadım ama ceviz de çok güzel olur. İsteğe bağlı, evdeki maliyetleri düşürmek için istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Pul biberimi atıyorum. Tuzumu atıyorum. Arkadaşlar, isteğe göre ben pul biber kullandım. Ama isot biber evinizde varsa isot biber de çok güzel olur. Hem rengini biraz daha böyle yeşilden siyaha doğru açacaktır. Nar ekşisi kullanacağız. Nar ekşisini de damak zevkinize göre istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben şöyle biraz koyacağım içerisine. Yapılışı oldukça basit ama çok lezzetli bir meze. Yapılışı oldukça basit ama çok lezzetli bir meze. Mezemiz şu an hazır. Ben bir kaba alacağım. Arkadaşlar, mezemiz şu an hazır. Servis yapmak için hemen tabağımıza alıyoruz.
Dediğim gibi isteğe bağlı ceviz çok güzel olur. Ceviz kullanabilirsiniz. Nar ekşisi tekrar üzerine koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Mezemiz Sultan Ezme hazır. Umarım beğenirsiniz. Sizlerden ricam, beğenirseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni destekleyin. Bir dahaki meze yapışında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.